Merhaba arkadaşlar, sizi böyle önemli bir oyun oynayacağım. Ben az önce Zor T R T Çocuk Zorlu Yarış'tan iki bölüm tamamladım. Ama geri paralarım daha kaldı. Onu da halledemedim. Şimdi üçüncü bölümdeyim. O üçüncü bölümün adına süper süper hız diyeceğim. Geri para karalarımı, paralarımı da alayım. Daha güzel gitmek, daha güzel gitmek istemeyen varsa o onu izleyen tek kişi var. O da sizsiniz.
Akdeniz bölgesi parçalı bulutlu ve güneşli.
Evet.
Mersin ve Isparta yirmi beş derece. İç Anadolu bölgesi parçalı bulutlu ve güneşli. Yozgat ve Sivas yirmi üç derece.
Daha da çok
Karadeniz bölgesi parçalı bulutlu ve güneşli.
daha çok paralı olduğu için
Doğu Anadolu bölgesi ve güneşli.
başlayamayacağım henüz.
Erzurum ve Kars yirmi iki derece. Güneydoğu Anadolu bölgesi parçalı bulutlu ve güneşli.
Başla.
Diyarbakır ve Batman otuz bir derece. Bu akşam için bize ayrılan süremizin sonuna geldik.
Ee,
Tüm arkadaşlarım adına hoşçakalın.
abone olun. Türkçesi sonundadır. Videonun sonundadır. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Videolarıma like atın. Dislike atarsanız kanalı kapatırım. Bir daha da açmam. Bir daha da videoyu devam ettirmem ona göre. Şimdi oyun konusuna dönelim. Ah, yenildik. Aa! Hız, hız hakkı kazandım. Ve onun sayesinde kazandı Ömer Kocacık. Süper güçlerimle deneyeceğim bu oyunu. Yalnız ben her yerde ve her kanaldayım biliyorsunuz. Biliyorsunuz benim kanallarım hiç kolay bulunmuyor. Oradan nasıl edeceğim? Tabii ki süper kaslarım sayesinde. Of. Aa.
Bak. O zaman geriden deneyeyim. Oh. Hı hı. Ben şu an konuşamıyorum. Çünkü elimde elma var. Ama motifiye bir elma. Çünkü tadı, çünkü içinin tadı biraz yumuşak. Ee, hmm, of. Ben şimdi ben şimdi videoyu bitireceğim. Ondan sonra hadi görüşürüz, hoşça kalın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. See, bye bye.